Kırmızı ışık yanması, yolun trafiğe kapanması, yetkililerin dur işareti vermesi. Seyir halindeki taşıtların yukarıda verilen faktörlerle durdurulmasına ne ad verilir? A. Durma, B. Park etme, C. Duraklama, D. Trafikten men. Sorumuzun cevabı durma olacak. Durma nedir? Trafik zorunluluğu ile aracın durdurulmasıdır. Mesela kırmızı ışığın yanması trafik zorunluluğundan dolayı durmamıza sebep olur. Yolun trafiğe kapanması, sıkışması sonucunda durmamız yine zorunluluktandır. Yetkililerin dur işareti vermesiyle durmamız yine zorunluluktandır. Yani zorunluluktan duruyor isek buna durma deriz ki cevabımız A seçeneği olacaktır. Park etme, durma ve duraklama dışında aracın uzun süreli bırakılması diyebiliriz. Duraklama ise arkadaşlar kısa süreli, beş dakikayı geçmeyen, yolcu indirme, eşya indirme, bindirme gibi durumlarda yapılan işleme denir. Trafikten men ise aracın gerekli belgelerin eksik olması ya da teknik anlamda araçta sorun olması, aracın tamamen trafikten çekilmesi, yani trafiğe çıkamaması durumudur. Cevabımız A seçeneği olacaktır.